Tam bağımsız Türkiye, vazgeçer miyiz senden? Dillere destan aşkımızdan, yitik sevdamızdan. Teknofestler göreceğiz, milyon milyon geleceğiz. Gençlerle omuz omuza zaferlere ereceğiz. Göklerde kızıl elma, Anadolu sularda. Tok çıktı yollara, şimdi de sende sıra.
Cumhuriyetimizin 100. yılında 2,5 milyondan fazla ziyaretçisiyle İstanbul'da rekorlar kıran Teknofest 30 Ağustos'ta başkentimiz Ankara'da, 27 Eylül'de İzmir'de.
Geliyor işte tam bağımsız
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı'na bağlı 350'den fazla müze ve ören yerine artık sadece müze kartla giriliyor. Müze kartla ülkemizdeki müzeleri ve ören yerlerini bir yıl boyunca doyasıya gezebilirsiniz. Üstelik müze kart şimdi milli saraylarda da geçerli. Kimlik kartınızda kolayca sahip olabileceğiniz müze kartınızı hemen alın, Türkiye'nin tarihi ve kültürel hazinelerini keşfe çıkın. Tam bir yıl boyunca geçerli olan müze kart sadece 60 lira. Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.
Zonguldak'ın haber kanalı Elmas TV'den mutlu akşamlar değerli izleyenler. Ana haber bülteniyle karşınızdayız. Bartın'ın Amasra ilçesindeki maden ocağında meydana gelen grizu patlaması sonucu 43 madencinin hayatını kaybettiği davanın ikinci duruşması görülmeye başlandı. Türkiye Taş Kömürü Kurumu Amasra Müessese Müdürlüğü'ne ait maden ocağında 14 Ekim 2022 tarihinde meydana gelen ve krizi kaynaklı olduğu değerlendirilen patlamada 41'i olay yerinde, ikisi hastanede olmak üzere 43 madenci hayatını kaybetmişti. Olaya ilişkin hazırlanan iddianamede tutuklu sanıklardan Müessese Müdürü Cihat Özdemir, İşletme Müdürü Selçuk Ekmekçi, İş Güvenliği ve Eğitim Baş Mühendisi Volkan Soylu ve Baş Mühendis Mehmet Tuğral hakkında muhtemel kastla öldürme suçundan 840 yıldan 1050 yıla kadar, muhtemel kasıtla yaralama suçundan da 4 yıl 16 ayla 12 yıla kadar olmak üzere toplam 844 yıl 16 aydan 1062'şer yıla kadar hapis cezası talep edildi. İddianamede diğer tutuklu ve tutuksuz sanıklar hakkında ise şuurlu taksirle birden fazla kişinin ölümüne ve yaralanmasına neden olma suçundan 2 yıl 8 aydan 22 yıl 6'şer aya kadar hapis cezasına çarptırılmaları istenildi.
25 Nisan 2023 tarihinde Bartın Adliyesi'nde oluşturulan salonda geniş güvenlik tedbirleri altında görülen davanın ilk duruşması Bartın Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlanan ve Bartın 1. Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edilen iddianamenin okunmasıyla başlarken tutuklu ve tutuksuz sanıklar savunmalarını tamamladı. Davanın 4 gün süren birinci celsesinin sonunda Bartın Ağır Ceza Mahkemesi'nce verilen ara kararda 8 tutuklu sanıktan 7'sinin tutukluluklarının devamına, müessese müdür yardımcısı Salih Atmaca'nın ise adli kontrol kararıyla tahliyesine karar verildi. Davanın 3 Mayıs 2023 tarihinde başlayan ve 3 gün süren ikinci celsesinde ise tutuklu yargılanan sanıkların ve tutuklu tutuksuz sanık avukatlarının savunmaları dinlendi. Cumhuriyet Savcısının mütalasını açıklamasının ardından ara kararını açıklayan mahkeme heyeti tutuklu sanıklar Müessese Müdürü Cihat Özdemir, İşletme Müdürü Selçuk Ekmekçi, İş Güvenliği ve Eğitim Baş Mühendisi Volkan Soylu, Baş Mühendis Mehmet Tural, Emniyet Mühendisi Şahan Kahraman, Kartellerden sorumlu Maden Mühendisi Levent Aydın ve kartellerden sorumlu Maden Mühendisi İbrahim Aydın Mengeç'in tutuklulukların devamına karar verdi. Kazaya ilişkin davanın ikinci duruşması Bartın Adliyesi'nde görülmeye başlandı. Duruşmada patlamadan yaralı kurtulan madencilerle hayatlarını kaybeden madenci yakınlarının ifadelerine başvurulacak. Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde otomobilin çarptığı çocuk yaralandı. Kaza ilçeye bağlı Orhanlar Mahallesi üzerinde meydana geldi. İddiaya göre seyir halindeki Çİ idaresindeki otomobil yolun karşısına geçmek isteyen OBE'ye çarptı. Çarpmanın şiddetiyle OBE yaralanırken olay yerine kazayı gören vatandaşlar tarafından sağlık ve polis ekibi istendi. Olay yerine gelen sağlık ekipleri yaralı çocuğu ilk müdahalesini yaptıktan sonra ambulansla ilçedeki özel bir hastaneye kaldırdı. Aracın sürücüsü ise ifadesi alınmak üzere karakola götürüldü. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Çanakkale'den yola çıkan Kemal Yücel, organ ve kök hücre nakli bekleyen çocuklara umut olabilmek için pedal çeviriyor. Oğlunu beyin tümörü hastalığından kaybeden Yücel, 7000 kilometre pedal çevirmeyi hedefliyor. 44 yaşındaki Kemal Yücel, 2013 yılında 6 yaşındaki oğlu Ali Utku Yücel'i beyin tümörü nedeniyle kaybetti. Oğlunun anısını yaşatmak isteyen, aynı zamanda başka çocuklara umut olmak için bisikletiyle Çanakkale'den yola çıkan Kemal Yücel, Zonguldak'a ulaştı.
Aşağı inmeyeceğiz. Aşağıda çok güneş var.
Karadeniz turunun ardından Adana'ya ulaşmayı hedefleyen Yücel, ulaştığı şehirlerde vatandaşları kök hücre nakli ve organ bağışı konusunda bilgilendiriyor.
Kemal Yücel, 44 yaşındayım. Gazeteciyim. Her pedal bir umut olsun diyerek kök hücre organ bağışı konusunda toplumsal bilinci artırmayı hedeflediğim bisiklet turuma bu yıl Çanakkale'den başladım. Rotamda 35 şehir var ve 7000 kilometre pedal çevireceğim. Gittiğim her şehirde insanlara kök hücre bağışının ve organ bağışının önemini anlatıyorum. İnsanlar çoğunlukla kök hücre bağışının zahmetli, acele bir işlem olduğunu düşünüyor. Ancak böyle değil. Kan verme yöntemiyle bir hayat kurtarabileceklerini anlatıyorum. 18-50 yaş arasında kronik hastalığı olmayan tüm sağlıklı bireyler Kızılay kan alma noktasına giderek kök hücre donörü olabilirler. İlk etapta 3 tüp kan örneği alınıyor. Yapılan analizlerde uyumlu bir hasta çıkarsa şayet bir sağlık taraması gerçekleştiriliyor ve ardından da kök hücre toplama işlemi yapılıyor. Bu işlem kan verme yöntemiyle yapılıyor. İşte örneğin periferik yöntemle tıpta dediğimiz Örneğin sağ koldan kan alınıp aferez ünitesinde kan alma cihazında işlem görüyor. İlik yapan kök hücre ayrıştırılıp normal kan diğer koldan tekrar hastaya geri veriliyor. Alınan kan miktarı 50 mg. 50 mg kök hücre vererek lösemi hastası bir çocuğun hayatını kurtarabileceklerini anlatıyorum. Bugüne kadar ziyaret ettiğim şehirlerde insanlar ilgili davrandı. Kök hücre örnekleri verdiler. Kızılay kan alma noktasına giderek hep birlikte kök hücre örnekleri verdik. Umudumuz verilen bu kök hücre örnekleri arasında eşleşme çıkması. Önceki yıllarda yaptığım bisiklet turlarımda uyumlu donörler çıktı. Onlarca yüzlerce çocuğumuzun hayatını kurtardık. Çocuklarımız hastanede çaresizce hayatta kalmayı bekliyorlar. 5 yaşındaki bir çocuk bile öleceğini biliyor. Ben nakil olmazsam öleceğim Kemal amca diyor. Benim de hayatımı kurtaracak mısın? 5 yaşındaki çocuk ölümü değil, oyunu düşünmesi gerekiyor. İşte ben de bu çocuklarımız ölmesin diye yollardayım. 10 yıl önce yaşadım evlat acısını. 6 yaşındaki evladımı kaybettim. Oğlumun organlarını bağışlamıştım. Başka çocuklara hayat verdi. İstiyorum ki başka çocuklar da Utku gibi hayatını kaybetmesin. İstiyorum ki başka anne babalar da benim gibi evlat acısı yaşamasınlar. Tüm zorluklara rağmen bu zorlukları çocukları yaşatma umuduyla aşıyorum. Onların hayatta kalabilme umutları bana enerji veriyor. Turumu tamamlayacağım. 7000 kilometrenin ardından Adana'da bitireceğim. Oğlumun mezarı başında bitireceğim. Ona hediye olarak da nakil bekleyen çocukların yaşama umudunu armağan edeceğim. Doğum günü yaklaşıyor. Doğum gününde her baba evladına hediye verir. Utku hayatta olmadığı için ben ona bir oyuncak veremeyeceğim ama nakil bekleyen hasta çocukların yaşama umudunu hediye edeceğim. Bu benim bisiklet turumdaki enerjim oluyor, motivasyonum oluyor. Çocuklar ölmesin yeter ki. Zonguldak'ın ardından Sinop'a geçeceğim. Karadeniz hattını takip edeceğim. Ordu'da bir bisiklet festivaline katılacağım. Oradaki bisikletli arkadaşlarımıza kök hücre bağışını anlatacağım. Kan örnekleri verecekler. Giresun, Rize derken Gümüşhane'ye geçeceğim. Doğu ve Güneydoğu bölgesini gezerek bisiklet turumu Adana'da tamamlayacağım. Hastanelerde her gün ölüme bir adım daha yaklaşan ve yaşama umudu olan çaresiz çocuklarımız var. Lösemi hastası çocuklarımız. Bu çocuklarımız sizlere ulaşamıyor. Onların hayatta kalabilmesi için Sizlerin çocuklarımıza ulaşması gerekiyor. Bunu da kök hücre bağışı yaparak, donör olarak ulaşabilirsiniz. Gelin Kızılay'a 3 tüp kan örneği verin, kan bağışı yapın ve hayatta kalmayı bekleyen çocuklarımıza yaşam olun.
Elmas TV Genel Müdürü Akın Kavi'nin Hacı Hacı'yı Mekke'de Deli Deli'yi Dakikada Bulur köşe yazısı başlıklı köşe yazısı.
Hacı hacıyı Mekke'de, deli deliyi dakikada bulur. Son günlerde yaz ayının rehaveti yaşanıyor şehirde. Sıcak havalarda su bulmakta zorlanan sokak köpekleri nereye saldıracağını şaşırmakta. Köpek köpekliğini yapacak haliyle. Biz anlayış gösteriyoruz. Biz yazdıkça sinirleniyorlar. Sinirlendikçe yalanlara sarılıyorlar. Sürekli anlattıkları bir incir ağacı hikayesi var. Profesyonelce üretilmiş bir yalan. Değme senaristlere taş çıkartacak cinsten. Karısı başka erkeklerin zevklerine hitap eden bu adam bu yalanı sanki gerçekmiş gibi anlatıyor. Yalanın senaristi çakma bir hoca. Malum erkek çocuk dayıya çeker derler. Bu hocanın dayısı sabıkalı. Kadın ticareti yapan bir dayının yeğeninden dürüst olmasını kim bekleyebilir? Bozacının şahidinin şıracı olduğu bu hikaye tamamen kuyruk acısıyla yazılmış. Bizim üzerimize salmak için işe aldığı diğer sokak hayvanını ciddiye aldığımız yok zaten. Yarım maaşlı bu fasonun namusu da aldığı maaş gibi yarım. Hani hocaya demiştik ya dayısına çekmiş diye. Ha bu da babasına çekmiş. Birinin dayısı kadın ticareti yapıyor, diğerinin babası peçete tutuyor. Hacı hacıyı Mekke'de, deli deliyi dakikada bulurmuş. Bunlarınki bu hesap. Amaçları bizleri itibarsızlaştırmak. Bunu yaparken kendi itibarlarını düşünen kim? Gazi Paşa'ya çıkamayan adam bize adadan bahsediyor. Onun ufku genişmiş. Ufkunu bilmem ama geniş olan yerleri olduğu doğrudur. Aynanın karşısına geçip kendini sevecek kadar klinik bir vaka olan bu narsisti evdeki karısı ve çocukları sevmiyor. Küçükken annesi, babası ve kardeşleri de sevmezmiş. Narsist kişiliğinin altında bu travmaları yatıyor olabilir. Tatilde bize kalem sallayacak kadar öfkeli olan bu zerzevatı rahatsız etmeye devam edeceğiz. Çocukluktan beri çelimsiz ve güçsüzdü. Ömrü dayak yemekle geçti. Kendi gölgesinden korkarak bu yaşına geldi. Televizyonu gitti, gazetesi gitti. Kendisine kala kala milyonlarca borç, haciz dosyaları ve internet sitesi kaldı. Şimdi ne kadar tıklanırsan tıklan, tatilin tadını çıkar. Borçlarını düşünmeye bir süre ara ver. Adaları gez, bol bol oksijen al. Zira dönünce kürkçü dükkanına yine dışarıya çıkamayacaksın.
Bu kış senin için çok sert geçecek. Dostlarım kızıyor. Zonguldak'ın başka derdi mi yok? Neden ciddiye alıp yazıyorsun şunları diye. Bence kentin en büyük derdi bunlar ve bununla yol yürüyenler. Hepsinden kurtulacak bu şehir az kaldı. Bunların bizim hayatımızdaki önemi masamızdaki küllük kadar. Bu arada bizi birilerine yaranmaya çalışmakla itham ediyorlar. Kişi kendinden bilir işi. Varsa elinde belge, seve seve yayınlarım. Geçmişte şimdi işe aldığın fasonla ilgili belgeleri attın, WhatsApp'tan yayınladım. Tıpkı onun gibi. Ben biliyorum ki yalan söylemenin en büyük nedeni korkaklıktır.
Karadeniz Ereğli'nin doğal güzelliklerinden biri olan Kayalıdere Şelaleleri özellikle yaz aylarında doğa severler tarafından ilgi görüyor. Türkiye Dağcılık Federasyonu yürüyüş lideri Uğur Midiliç, Ankara'dan getirdiği 40 kişilik bir grupla şelalelerin bulunduğu kanyonda keyifli bir yürüyüş yaptıklarını belirterek, "Görmeyen, bilmeyen herkesin görmesini tavsiye ediyorum. Doğasıyla, kanyonuyla cennetten bir köşe. Bu bizim buraya üçüncü gelişimiz. Yine gelmeyi düşünüyoruz. Her geldiğimizde ayrı bir keyifle, mutlulukla stres atıyoruz. Doğanın en güzelini yaşıyoruz ve Ankara'ya dönüyoruz" dedi.
Ben Uğur Midiliç, Türkiye Dağcılık Federasyonu yürüyüş lideriyim. Aynı zamanda Deretepe Doğa Sporları kulüp sporcusuyum. Grup liderliği yapıyorum. Bugün Ankara'dan kulüp sporcu arkadaşlarımızla Zonguldak Kayalıdere Şelalelerine geldik. Arkadaşlar, görmeyen, bilmeyen herkesin görmesini tavsiye ediyorum. Doğasıyla, kanyonuyla cennetten bir köşe. Bu bizim buraya üçüncü gelişimiz. Yine gelmeyi düşünüyoruz. Her geldiğimizde ayrı bir keyifle, mutlulukla stres atıyoruz. Doğanın en güzelini yaşıyoruz ve Ankara'ya dönüyoruz. Burayı biz Devrekli Faik Mekik abimden öğrendik. Kendisi sağ olsun Zonguldak'ı tanıtmada, Devrek'i, Ereğli'yi tanıtmada Ankara'yla bizimle iletişim halindedir. Biz ona o bölgeden, o bize Zonguldak bölgesinden yeni rotalar, keşifler vererek bizim buraları keşfetmemizi, gelmemizi sağlıyor. Ona da ayrıca teşekkür ediyorum. Arkadaşlar güzel bir kanyon, eğlenceli bir kanyon, suyu çok güzel, çok temiz. Gelmeyen, görmeyen arkadaşlarıma muhakkak tavsiye ediyorum. Gelin bu Kayalıdere şelalelerini görün.
Karabük'ün Safranbolu ilçesindeki tarihi Cincihan'da duvara çarptıktan sonra yere düşen ebabil kuşu Doğa Koruma ve Milli Parklar Karabük Şube Müdürlüğü'nce ekiplere teslim edildi. Dünyanın en nadir rastlanan kuşlarından biri olan, kendine has özellikleriyle halen gizemini koruyan ebabil kuşu Karabük'ün Safranbolu ilçesinde görüldü.
Yükselemedi.
Güzelliğe baksana sen onun.
Tüm ömrünü uçarak geçirdiği için havada sıklıkla görülse de yerde çok nadir görülen ebabil kuşu 1645 yılında yapılan Cinci Han'ın duvarına çarparak yere düştü. Yere düşen kuşu fark eden çalışanlar ağzından gelen kanı temizleyerek su verdi. Daha sonra Doğa Koruma ve Milli Parklar Karabük Şube Müdürlüğü ekiplerine haber veren çalışanlar kuşu yetkililere teslim etti. Çalışanlardan Mustafa Erol, ebabil kuşunun akşam saatlerinde uçtuğu sırada duvara çarparak yere düştüğünü söyledi.
Bu sağlam vurdu. Ağzını sağlam vurdu. Ağzı kanıyordu zaten.
Bizim burada ebabil kuşlarımız var. Dün akşam uçarken duvara çarpmış, düşmüş. Kendinde değildi. Canlı biz de denedik uçurmayı. Yine uçmaya çalıştı ama uçamadı. İşte bugün doğa korumayı aradık. Aldılar. Genel itibariyle iyi gibi gözüküyor ama uçamayınca artık yapabilecek bir şeyimiz yok.
Doğa korumayı aradınız.
Doğa korumayı aradık, teslim ettik. Onlar da geldiler, sağ olsunlar hemen ilgilendiler, aldılar.
Burada yuva mı yapmışlar?
Yuvaları var burada. Bunlar genelde iki beton arasına topraktan yuva yapıyorlar. Bunların burada takılıyorlar genelde. Yuvaları da mevcut. Orada kaç tane? İki tane yavrusu var. Geçen hatta bir tane yavrusu düşmüş. Onu da yerine koyduk oraya. O da daha sonra herhalde uçmaya başlar. Ben zaten kendim hayvan sevgisi, yani aşırı derecede bir hayvan sevgisi var. Bu kuşun ebabil olabileceğini zaten düşünüyorduk. Muhabir arkadaşımız da ebabil olduğu konusunda bana kesin bilgiyi verince dedik bu şey yapalım, hemen doğa korumayı arayalım, teslim edelim. Çünkü bizim bakabileceğimiz bir kuş değil. Bunlar böcek yiyor, sinek yiyor, farklı şeyleri var, yiyecekleri var. Normal muhabbet kuşu yemi falan beslenmediğinden en doğrusu doğa korumaydı. Burada telef olacağına, kediler kapacağına dedik teslim edelim. Hayvan şimdi koruma altında, inşallah düzelir. Onlar da büyük ihtimalle beyin sarsıntısı geçiriyor dediler. Bir hafta 10 güne kadar düzelir dediler.
UNESCO Dünya Miras Listesi'nde yer alan Karabük'ün Safranbolu ilçesinde üretilen kahve kokulu kolonya yoğun ilgi görüyor. Korunan 20 kent arasında bulunan Karabük'ün Safranbolu ilçesinde Türkiye'nin ilk ve tek kahve müzesini açan Semih Yıldırım, kokudan ilham alarak kahve kokulu kolonya yapmaya karar verdi.
Ar-Ge çalışmalarını tamamlayan Yıldırım'ın ürettiği kahve kokulu kolonyalar vatandaşlar tarafından yoğun ilgi görüyor.
İyi oldu şirketten önce bitirmemiz. Namazdan bir daha yorulmayız.
Aynen. Türkiye'nin ilk kahve müzesi 2019 yılında başladık faaliyete. Türkiye'de çok farklı bir konsept oluşturduk. Böyle bir eksiklik olduğunu gördük ve bu kahve müzesini oluşturduk. Ve her geçen günde ilgi artarak büyüyor. Bundan da çok memnunuz. Tabii bu ilginin artmasının verdiği güçle de biz Türk kahvesi üzerine farklı çalışmalar yapıyoruz. Türk kahvesini çok çeşitlendirdik. Çok farklı damak zevklerine uygun kahveler ürettik. Bunun yanında da koku anlamında da Türkiye'nin yine ilk kahve kolonyasını Ar-Ge çalışmalarını bitirerek satışa çıkarttık. Çok farklı bir koku oldu. Kahve kokusunu ciddi anlamda böyle insanların hissederek özel bir kolonya haline getirdik. O da çok ilgi görüyor. Hatta şu anda yurt dışı bağlantıları bile yapmak üzereyiz. Türkiye içerisinde çok fazla ilgi gördü. Kahve zaten artık toplumumuzun vazgeçilmezleri haline geldi. Biliyorsunuz dünyada petrolle beraber en fazla ticareti yapılan ürün. Dolayısıyla da bu ürünün ülkemiz içerisinde de katma değer kazandıracak ürünler çıkartmak adına biz de farklı çalışmalar yapmaya devam ediyoruz. Kolonyamız da bunlardan biri oldu. Devam ediyoruz çalışmalara. Çok ilgi, çok memnunuz. İnşallah daha da çeşitlendirerek bu ürün çeşidini fazlalaştırarak da ülke ekonomisine de katkı sunmak istiyoruz. Müzeye gelen insanlar sadece gezi amaçlı gelmiyor. Sonuçta burada gezisini bitirdikten sonra da kahve içiyor. Daha sonra da bizim bu farklı yaptığımız ürünleri satın almak istiyor. Dolayısıyla bir satış bölümümüz var. Mağaza satış bölümümüz var, müze satış bölümümüz. Burada çok ciddi ilgi gösterdiler. Kahve kokusu zaten insanı mutlu eden bir koku. Biz de bunu kolonyada yaptıktan sonra gerçekten çok parfüm kalitesinde yapıyoruz. Bir de ürünü gerçekten çok özel kalitede yaptık. Türkiye'de şu anda böyle İstanbul'da Galataport gibi satış noktaları olan zincir mağazalarda bulunuyor. Kapadokya'da bulunuyor. Dediğim gibi az önce bahsettiğim gibi yurt dışı ile ilgili de bir çalışmamız var. Hollanda'ya göndermek. Onunla ilgili görüşmelerimiz bir yandan devam ediyor. Patentli bir ürün haline getirdik. Ama Türkiye'de biraz tabii patent olayı biraz zor ama biz bunu kendimiz patentledik. Dediğim gibi bunu çeşitlendirmek asıl maksadımız. Farklı işte oda kokusundan tutun araç kokusuna kadar çeşitlendirmeyi düşünüyoruz. Onları da zaman içerisinde patentlemeyi düşünüyoruz.
Hoş geldiniz. Kahve ikram edeyim.
Teşekkürler. Geçmişten geleceğe çok güzel bir şekilde anlatılmış. Eskiden kahvenin nasıl öğütüldüğü, soğutulduğu, bununla ilgili çok güzel çalışılmış. Kolonyamız çok hafif, çok ince tonda, hiç rahatsız edici değil. Kokusu çok zarif.
İstanbul'dan geldim. Her sene gelirim normalde. Bu sene de uğramak istedim. Evet, İlk defa şahit oluyorum. Gayet güzel olmuş. Çok beğendim. Ağır bir kokusunun olduğunu düşünmüyorum. Gayet hafif ve hoş bir koku olmuş.
Ekranlarımıza getirdiğimiz son haberimizle birlikte bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte Elmas TV'de buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.
Tam bağımsız Türkiye vazgeçer mi senden?